E, operasyona imza attınız. E, bununla ilgili sizden bilgi alabilir miyiz Recep Bey?
Evet, e, Vinots histerektomi yaptık. Vinots ne demek? Kadınların doğal olan hani e, vajinal yolundan rahim alınması yöntemi, ancak e, kapalı yöntemle, özel aletlerle aşağı bölgeden ulaşıp e, uygun hastalara, rahimiyle ilgili işte sorun yaşayan, kanaması olan, e, miyomu olan e, herhangi herhangi bir hastamızda bu yöntemi uygulayabiliyoruz. Hastanemizde ilk kez yaptık. Avantajları neler? Ee, çok hızlı bir şekilde hastalarımız toparlıyor. Örneğini gördük.
Hı hı.
Hastamız da konuşacak zaten. Çok rahat dolaşıyor. Kanaması hemen hemen yok. Ağrısı hemen hemen yok. Ee, aynı gün açık e, ameliyat da yaptık. Bu hastamızı da yaptık. İkisini yan yana koyduğumuzda çok ciddi farkı görüyoruz. Ee, bunu biz rutine sokuyoruz. Hastanemizde rutine sokuyoruz. Yani bölgemizde rutin olacak inşallah. Ee, uygun hastalarımıza bu yöntemi uygulayacağız.
Bu hastanın hastanede kalış süresini de etkiliyor, değil mi?
Tabii ki e, daha az hastanede yatış süresi olacak. Normal e, ameliyatları, yani yüksek riskli açık ameliyatları üç gün dört gün en az yatırmamız gerekirken bu hastamızı ertesi gün taburcu edebiliriz.
Merhaba, isminizi öğrenebilir miyiz?
Merhaba, Gülay Aksoy.
Gülay Hanım, geçmiş olsun. E, operasyondan sonra kendinizi nasıl hissediyorsunuz şu anda?
Sağ olun. İyiyim. Bir sıkıntı olmadı.
Bir ağrınız yok.
Yok.
E, peki hastaneye ilk geldiğinizde bu kadar kolay toparlanabileceğinizi düşünmüş müydünüz?
Allah düşünmemiştim. <laughs> Ben normalde daha önce dediler ameliyat da ben olmamıştım.
Baş...
Sonradan tekrar deyince
Geçmiş olsun.
Şanslı hastamız yani.
sağ ol.
Geçmiş.
Bıçak sorsana.
Ha, iz yok şu an.
Yok.
Ameliyat iziniz yok.
Hayır.
Böyle olacağını biliyor muydunuz ameliyattan önce?
Ha, anlatmıştı doktor bey.